Zehirleyelim abi.
Kimi, asaleti mi?
Yok abi, köpeği.
Hadi lan köpek. O kadar da demedik. Çüş hayır.
Abi sen inanmıyorsun ama yere çömelmek vallahi işe yarıyor.
Oğlum çok çömelmek istiyorsan git kendin çöm, ben istemiyorum.
Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada deli çomar hastalığının deli dana ve kuş gribinden çok daha kolay yayıldığı belirtildi. Ve özellikle cins köpek besleyen kişiler hayvanlarıyla fazla yüz göz olmamaları konusunda uyarıldı.
Ne diyor lan bu, ne çomarı?
Deli çomar hastalığının niçin sadece cins köpeklerde görüldüğü
Aha, başımıza deli çomar çıktı şimdi.
Bize ne oğlum, onu cins köpek besleyenler düşünsün.
ise henüz anlaşılamadı.
Bana ne ya?
Amerika'dan sonra Avrupa'da da deli çomar vakalarına rastlanması sosyetik çevrelerde paniğe yol açtı.
Ya değiştir şu kanalı kardeşim. Sosyetenin derdi seni mi geldi ya? Değiştir.
Abi.
Ne?
Bir şey soracağım. Bu seni ısıran köpekte deli çomar virüsü yoktur herhalde, değil mi?
Bana mı diyorsun?
Evet abi.
Ne alakası var oğlum? Görmüyor musun? Sadece cins köpeklerde görünüyormuş bu. Haberi dinlemedin mi sen?
Ne bileyim, birden aklıma geldi abi ya.
Bak yine beni sinirlendiriyorsun ha. Haber ne diyor? Cins köpeklerde görünüyormuş. Beni ısıran köpek şerefsiz, karaktersiz, onursuzun teki yani. Hem salam veriyorum hem de ısırıyor. Hem salam veriyorum hem de ısırıyor. Sen burada pay biç yani. Karakter var mı? Yok. Karakterli olan bir insan ekmek verdiği zaman ısırır mı?
Normalde ısırmaması lazım.
Hayvan da ısırmaz. Çünkü hayvan dokusu insan dokusuyla aynıdır.
Aferin benim oğluma. Aferin. Hak ettin sen bunu. Gerçekten.
Anne, hayvanı boşuna umutlandırma istersen. Bu evde kalmasına imkan yok.
Bence de öyle galiba. Çünkü gördüm bak. Künyesi de var biliyor musun? Sahipli bu köpek yani.
Adı neymiş, ne yazıyor?
Ankastre. Bu ne be? Böyle isim mi olur? Ben bile daha güzelini koydum. Hoş.
Niye ya? Ankastre çok güzel bir isim.
Beğendinse sen alabilirsin hayatım. Ye, ye, ye oğlum.
Anne! Anne çok sıcak! Kapat kaloriferi anne! Cücü ne oldu sana böyle? Bilmiyorum. Yanıyorum. Annem yanıyorum, çok sıcak. Yaklaşma bana! Tüylü, sıcak hayvan! Yaklaşma sakın! Anne yaklaşmasın bana!
Gelmez, gelmez. Isırmaz o. Merak etme.
Isırır!
Isırmaz.
Isırır dedim! Anne! Yalancısın! Dünyanın bir numaralı yalancısın sen! Canım acıyor!
Nihale! Özledin mi lan beni ipli deli? Nihale! Nihale! Nereye kayboldun kız? Anam! Nihale!
Oh, yaklaştım, yaklaştım. Uf. Ay.
Nihale.
Ne?
Ne yapıyorsun lan tırtıl gibi?
Ay, sence ne yapıyorum Angut Kubat?
Tuvalete mi gidiyorsun?
Yok, kuburdan su içeceğim.
<laughs> Ya tamam sinirlenme. Çözeceğim olayı, çözmeye geldim ya.
Of, gerçekten mi?
Sakin.
Of vallahi çöz. Gözünü seveyim. Yaptım yapacağım altıma vallahi sidikli Nihale olacağım ha.
Yavrum dur. Sinirlenme, sakin ol. Ben olayı çözeceğim, çözmeye geldim ya. Bak şimdi. Sahne getirdim. Bastır kapak bak. Açılıyor böyle.
Ha, o ne ki?
Meseleyi çözüyoruz. Bak bunlardan iç. Hiçbir şey kalmayacak. İyileşeceksin.
O ne ki peki?
Ya ne olacak? Bönü bön. Hiçbir yan etkisi de yokmuş. İstediğin kadar yiyebilirsin dedi doktor. Bak bunlardan biraz ye. Ne kadar güzel olacak. Hayat bizim için ne kadar kolaylaşacak Nihale. Al bakayım yavrum. Ye kuzum ye. Hepsini ye. Vallahi bak bunları yediğin zaman artık uyur gezerlik falan öyle imkan ve ihtimal yok yani.
Uyur gezerliğin ilacı mı varmış ki peki?
Uyur gezerliğin ilacı mı olur lan mal müdürü? Manyaklaştın iyice, kafayı buldun ha.
Peki ben şimdi ne ilacı içmekteyim, yemekteyim?
Yavrum dünyanın en güzel ilacı bu. Bak böyle ben diyorumsa hiçbir yan etkisi yok. İstediğin kadar ye. Bundan sonra uyur gezerlik gibi problemin olmayacak yani. Dolayısıyla benim de bir problemim olmayacak. Ye ye. Heh.
Tamam yedim şimdi beni çöz gerizekalı.
Tamam kız onu hallederiz ya.
Patlayacağım şimdi.
Tamam tamam artık çözebilirim ya. Meseleyi halletmiş bulunuyoruz. Birazdan bütün problem çözülecek zaten.
Tamam hadi.
İp de çözülecek, problem de çözülecek Nihale.
Ha, gerizekalı yapacağım altıma hadi.
Tamam kız çözüyorum. Yapma ortalık yere.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur aslan krala.